Arkadaşlar merhabalar. Şimdi şöyle bugün Twitter'dan bir paylaşım yaptım. Twitter hesabımdan. Hasan Finans görüyorsunuz hesabı. Ee, Hasan ve Finans bağlı Twitter hesabımızda takip edebilirsiniz. Twitter hesabımızdan ne paylaştık? En yüksek ihracat oranına sahip hisseler. Yani anlayacağınız gibi Twitter anlayacağınız üzere bugünkü konumuz ihracat ve ihracat oranı yüksek olan hisseler. En yüksek ihracat oranına sahip hisseler. Bugünkü konu. Yüksek ihracat oranı şirketin cirosunun büyük kısmının yurt dışından kazandığını, dış pazara güçlü bir şekilde entegre olduğunu gösterir. İhracat oranı yüksek şirketler neden önemli? Döviz, ba- döviz bazlı gelir sayesinde kur riskine karşı. Birinci sırada Pasifik Dış Ticaret, yani P S, P S U cirosunun, yani bilançodaki net karını diyelim, yüzde doksan yedisini ihracattan yapıyor. Türk Hava Yolları yüzde seksen yedi dış ihracattan, dış ticaretten. Üçüncü sırada Borusan var. yüzde seksen dördü ihracat gelirlerinin. Kocaer'in yüzde seksen üç, Portoto yüzde yetmiş dokuz. Sonrasında Yeotek, Oba Makarna, işte Çimsa, Arçelik, Otokar, Vestel, Coca-Cola, Pegasus, Alarko diye gidiyor. İhracat şeyi kısmı bu şekilde. Onun dışında Trabzon Liman var mesela. İşte Vestel grubu var. Anadolu Efes. Bunların da hani ihracat oranı güçlü. Güçlü benim gözüme çarpan o şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.